Carl Jung'un psikoloji kuramlarının önemli bir bileşeni de anne kompleksidir. Anne kompleksi, bireyin anne ile olan ilişkisinin kişinin psikolojik gelişimi ve yaşadığı ilişkiler üzerinde etkilerini anlatmak için kullanılır. Jung, anne figürünün bireyin kişilik oluşumu, ruhsal durumu ve genel psikolojik sağlığı üzerindeki derin etkilerini araştırmıştır. Anne kompleksi, bireyin doğduğu andan itibaren, hatta daha öncesinde kişinin anne ile kurulan bağını ve ilişkisini ve bunun sonraki hayatındaki yansımalarını ifade eder. Jung'a göre bu kompleksin iki ana boyutu vardır. Pozitif anne kompleksi, bireyin annesine olan hayranlığı, onu idealize etmesi ve onunla güçlü bir duygusal bağ kurmasını anlatır. Bu durumda birey annesinin değerleri ve inançlarını benimser, fakat bu durumda birey kendi bağımsızlığına doğru ilerlemekte zorluk çekebilir. Negatif anne kompleksinde ise durum tam tersidir. Bireyin annesiyle ilgili çatışmaları, hayal kırıklıkları veya duygusal ihmale uğramış olması negatif anne kompleksini anlatır. Bu durumda birey annesiyle bağını kırmaya, bağımsız olmaya çalışabilir ancak bilinçaltında bu ilişkiyle bağlılığı devam eder. Anne kompleksi bireyin etrafında kurduğu ilişkilerde kendini çok farklı şekillerde gösterir. Mesela eş seçiminde etkiler. Bireyler çoğu zaman kendi annelerine benzeyen birini eş olarak seçerler. Pozitif bir anne kompleksi olan bireyler genellikle annelerine benzer özelliklere sahip olan kişileri arar. Negatif anne kompleksi olan bireyler ise annelerine zıt olan, hiç benzemeyen kişileri seçer. Anne figürünün sağladığı bağlanma stili bireyin romantik ilişkilerinde güvenli ya da güvensiz bağlanmasına sebep olur. İkinci olarak duygusal davranışlarını etkiler. Aşırı koruyucu ya da ihmalkar olabilir. Bireyin kendisiyle ya da partneriyle bağ kurmada yaşadığı zorluk duygusal bağlanma stilini etkiler. Anne figüründen gelen aşırı koruyuculuk ya da ihmalkarlık bireyin aynı şekilde ilişkilerinde aşırı koruyucu ya da ihmalkar olmasına sebep olabilir. Duygusal ifadelerine de yansır. Duyguyu ifade etmede yaşadığı zorluk yine bireyin annesiyle ilişkisine paralel şekilde ilerler. Mesela annesinin duygusal olarak soğuk olduğu birey kendi duygularını açmakta zorluk yaşar. Kendilik algısı ve kimlik oluşumuna da annelik kompleksinin etkisi vardır. Çünkü anneyle kurduğu ilişki bireyin kendilik oluşumunu, kimlik oluşumunu etkiler. Olumlu bir anne figürü bireyin kendine olan güvenini artırır. Olumsuz bir ilişki ise benlik algısını bozar. Kendine yabancılaşma olabilir. Özellikle negatif anne kompleksine sahip bireyler kendilerini dışlanmış ve sevilmeye layık olmayan kişiler olarak algılar. Elbette bu da sosyal ilişkileri olumsuz yönde etkiler. Bir de hayata yansımaları var. Anne kompleksi bireyin duygusal sağlığı üzerinde kalıcı etkiler bırakır. Kaygı, depresyon veya öz saygı sorunlarının temelinde ve karşılaştığı zorluklarda annelik kompleksinin etkisi vardır. Anne ile kurduğu ilişki tüm ilişkilerine etki eder. Bireylerin başkalarıyla kurduğu ilişkinin kalitesi bu temel üzerinde şekillenir. Kendi değerlerini ve duygularını anlamadan başkalarıyla sağlıklı bir ilişki kurmak çok zor olur. Kendi ebeveyn olduğunda ise anne figürünün etkisiyle hareket eder. Benimsenen kadınsı ya da erkeksi roller bireyin kendi çocuklarına nasıl yaklaşım sergileyeceğini belirler. Yani annesinden babasından nasıl bir annelik ve babalık gördüyse çoğu kişi benzer özellikleri kendi çocuklarına gösterir. Bazen farklı durumlar da görüyoruz. Bunlar nasıl oluşuyor? İşte bu konuda verebileceğimiz tavsiyeler şunlar. Öncelikle farkındalığınızı geliştirin. Yani kendinizi fark edin, annenizle nasıl bir ilişki kurduğunuzu fark edin. Kendi anne kompleksiniz nedir? Pozitif anne kompleksi mi, negatif anne kompleksi mi? Duygusal kalıplarınızı düşünün. Hep aynı tepkiyi verdiğiniz duyguları düşünün. İlişkilerinizde bilinçli seçimler yapın. Direkt otomatiğe bağlamış gibi davranmayın. Elbette duygusal kontrol bu noktada çok önemli. Duygusal ifade biçiminizi seçebilirsiniz. Anlayabilirsiniz. İçsel çatışmalarınıza kulak verebilir, bunlardan doğru sonuçlar çıkarabilirsiniz. Kendi duygularınızı annenizden gördüğünüz gibi değil, en doğru şeklini öğrenerek gösterebilirsiniz. Bazen geçmişte yaşanan sorunlar çok büyük olabilir. Tek başınıza bunu anlamak, fark etmek ya da aşmak çok zor olabilir. Bu durumlarda da mutlaka profesyonel destek alın. Geçmiş ilişkilerinizi çözümleyerek kendi annelik ve babalık rollerinize daha doğru hazırlanın. Kendi çocuklarınızla sağlıklı bağlar kurun. Bu bazen o kadar zordur ki mutlaka okuyup, dinleyip kendinizi geliştirmeniz gerekir. Carl Jung anne kompleksi kavramıyla aslında ilişkilerimizin temelinde var olan bir gerçeği fark etmiştir. Dolayısıyla anne olmak sadece çocuk doğurmak anlamına gelmez. Bazen dünyaya gelen yeni çocuklarla birlikte tamamen farklı bir karaktere, farklı bir kimliğe bürünmek anlamına da gelebilir. Bir anne sadece doğum yaparak değil, onlara güzel bir annelik sergileyerek ve doğru bağları kurarak aslında tam olarak görevini yerine getirmiş olur. Çocuğunuzun bütün hayatı boyunca kuracağı ilişkilerde nasıl bir temele, nasıl bir etkiye sahip olduğunuzu her zaman düşünerek ve unutmayarak ona örnek olmalı, doğru bir bağlantı stili geliştirmelisiniz. Duygusal farkındalık, açık iletişim, duyguları ifade, çözüm üretme, sağlıklı psikolojik bir gelişim için özellikle de hem kendiniz hem de çocuklarınız için çok çok önemlidir. Bunun için destek almaktan kaçınmayın. Tüm hayatınıza ve çocuklarınızın da hayatına yansıyacak Bu önemli bağı ve bu süreci çok iyi bir şekilde geçirin. Video ile ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Sizin annelik kompleksiniz hangisi? Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.